Sevgili öğretmenlerim merhabalar, ben Birkan Işık. 2025 Okul Öncesi ÖABT soru çözüm videolarımıza tam gaz bir şekilde devam ediyoruz. Bir önceki ders erken çocuklukta gelişim dersi soru çözümünü tamamlamıştık. Şimdi oyun gelişimi soru çözümünde devam ediyoruz. Hatırlatmamı yapayım. Soru bankamızı, diğer dersleri, bu dersi açıklamalarda ve yorumlarda bıraktığım link üzerinden alıp diğer kalan bütün soruları görebilirsiniz. Biz bu derste en fazla 10 tane soru çözeceğiz. Kalan 62 tane soruyu temin edip çözebilirsiniz. Şiddetle tavsiye ediyorum diyorum ve oyun gelişimi dersimizden devam ediyoruz. İlk sorumuza bir bakalım. Aşağıdakilerden hangisi oyunun temel özelliklerinden birisi değildir? Bize oyunun temel özellikleri sorulmuş. İlk seçenek yetenek geliştirmeyi destekler. Doğaçlama içerir, maddi kazanç sağlar, kültürel aktarımda rol oynar, sosyal gelişime katkı sağlar. Yetenek geliştirmeyi destekler. Amaç bu değil ancak dolaylı olarak yetenek geliştirmeyi destekliyor oyunun temel özellikleri. Öğretmenlerin işbirliği yapma yeteneği, rol yapma yeteneği, liderlik yeteneği, efendime söyleyeyim problem çözme yeteneği, efendime söyleyeyim spor etkinlikleri yapılıyorsa fiziksel beceri yeteneği gibi yetenekleri geliştirmeyi destekliyor değerli öğretmenlerim. Doğaçlama içerir. Kim oyunlarda bir plan program vardır, kurallar vardır ama kim oyunlarda kural yoktur, plan program yoktur. Doğaçlama içerir. Hiçbir çocuk oyun oynamaya hazırlık yapmaz. Genellikle ve çoğunlukla doğaçlama üzerinden ilerler öğretmenlerim. Kültürel aktarımda rol oynar. Tabii ki bunun kuramı vardı hatırlarsan. Atalarından gelen oyunları devam ettirebilir ya da örnek veriyorum dedeniz, babanız, anneniz, anneanneniz, ebeniz sizin oynadığınız kendi oynadıkları oyunları sizlere öğretiyorlar. Siz de aynı şekilde kendi oynadığınız oyunları çocuklarınıza öğretebilirsiniz. Bu sayede kültürel aktarımda rol oynar. Sosyal gelişime katkı sağlar. Oyun bireysel de olabileceği gibi toplulukla beraber oynanabilir. Örnek veriyorum anaokullarında, ana sınıflarında çocukların birbirleriyle oynadıkları oyun sosyal gelişimlerine katkı sağlar. Tabii ki de dil gelişimine bile katkı sağlar öğretmenlerim. Ancak oyunda maddi kazanç söz konusu değildir değerli öğretmenlerim. Freud'a göre oyun aşağıdakilerden hangisinin bir yansımasıdır? Çocuğun mantıksal düşünme süreci, bilinç dışı duyguların yansıtılması, rekabet duygusunun gelişimi, fiziksel becerilerin kazanılması, problem çözme yetisinin gelişmesi. Çocuğun mantıksal düşünme süreci, bunu Piaget ve Vygotsky olarak düşünebilirsiniz. Eledik. Rekabet duygusunun gelişimi genellikle hiçbir kuramcı oyunun rekabet yönüne vurgu yapmıyor. Eledik. Fiziksel becerilerin kazanılması, bunlar evet oyunun içerisinde olan şeyler ancak Freud'a göre tam anlamıyla bu değildir. Problem çözme yetisinin gelişimi yine aynı şekilde Piaget ve Vygotsky olarak düşünebilirsiniz. Freud'a göre oyun bilinç dışı duyguların bir yansımasıdır. Bastırılmış, arka taraflara, bilinç dışına itilmiş düşüncelerin bir yansımasıdır değerli öğretmenleri. Piaget'in oyun evrelerinden sembolik oyun hangi yaş aralığında görülmektedir? 0-2 yaş. Neydi Piaget'e göre? Yazalım bunları da. Duyu motor dönemde. Burada görülür mü? Görülmez. 7-11 yaş. Neydi Piaget'e göre? Yazamadım. Somut işlemler dönemiydi. Burada görülmez. 11 ve üzeri neydi Piaget'e göre? Aynen öyle. Soyut işlemler dönemi. Burada da görülmez. 2-7 yaş. Neydi Piaget'e göre? Evet. İşlem öncesi dönem. Hangi oyun görünüyordu burada? Sembolik oyun görülüyordu. Doğru cevabımız B seçeneği oldu sevgili öğretmenler. Smilansky'nin oyun evreleri düşünüldüğünde dramatik oyun Piaget'in hangi oyun evresine karşılık gelir? Smilansky sorunun mealini Smilansky'nin dramatik oyunu Piaget'in hangi oyunudur? Doğru orantı. Fonksiyonel oyun evresi. Piaget'in böyle bir oyun evresi var mı? Yok. Eledim. Yapı inşa oyunları evresi. Piaget'in böyle bir oyun evresi var mı? Yok. Eledim. Sembolik oyun evresi. Kurallı oyun evresi. Piaget'in evet böyle bir oyun evresi var ancak dramatik oyun bunun karşılığı değil. Alıştırma oyun evresi. Dramatik oyun bunun karşılığı değil. Dramatik oyun neydi? Rol yapma, temsiller kullanma, bir şeyi başka bir şeymiş gibi kullanma gibi oyun türleriydi. Piaget'de bunu çocuk hangi dönemde yapıyor? Sembolik oyun evresinde yapıyor sevgili öğretmenleri. Devam ediyorum. Vygotsky'ye göre oyunun en önemli pedagojik yönü aşağıdakilerden hangisidir? Çocukların bireysel keşifler yapması, oyunun sosyal kültürel bir öğrenme süreci olması, kuralların içselleştirilmesinin sağlanması, rekabet duygusunu geliştirmesi ve motor becerilerinin kazanılmasının sağlanması. Şıklarımızdan bir ilerleyelim. Motor becerilerinin kazanılmasının sağlanması, hayır, bunun için oyuna gerek yok. Oyun olmadan da Günlük aktivitelerle kazanılıyor öğretmenlerim. Az önce dediğim gibi rekabet duygusu genellikle hiçbir kuramcının ele aldığı bir şey yok. Böyle bir şey gördüğünüz zaman direkt eleyebilirsiniz. Bu arada buraya drama eğitimi yazmışız da bu dizgide bir problem olduğu için onlar güncellendi. Çok takılmayın. Kuralların içselleştirilmesinin sağlanması, evet, pedagojik bir yönü Vygotsky'ye göre ama en önemli değil. Çocukların bireysel keşifler yapması, evet, bu da Vygotsky'ye göre pedagojik bir yön ama en önemli değil. Oyunun sosyal ve kültürel bir öğrenme süreci olması. Zaten adamın kuramı sosyo-kültürel kuram. Doğru cevabımız B seçeneği. Piaget ve Vygotsky'nin oyun kuramlarını sentezleyerek oyun ortamı tasarlayan eğitimci hangi iki temel faktöre öncelik vermelidir? Rekabet yoktu, eledim. Kurallar ve fiziksel aktivite, evet önemli ama fiziksel aktivite her şey değil, o yüzden eledim. Motor beceriler, ödül yok zaten. Soyut düşünme, evet, fiziksel ortam evet var ancak öncelik olarak bunlara vermeye gerek yok. Hani ikinci öncelik. Anladın mı? Birinci öncelik Piaget'in bilişsel gelişimi, Vygotsky'nin kültürel etkileşimini sentezleyerek oyun ortamı tasarlanmalıdır. Cevabımız A seçeneği sevgili öğretmenlerim. Freud'un psikanalitik oyun kuramını dikkate alarak travmatik bir olay yaşamış çocuğa en uygun ortam hangisi olabilir? Bilişsel gelişime yönelik problem çözme oyunları. Bu Piaget'e göre önemli. Çocuğun duygularını yansıtabileceği dramatik oyunlar, fiziksel becerileri artıran spor oyunları, rekabetçi ve stratejiye dayalı oyunlar, rekabet yok. Matematiksel düşünmeyi geliştiren oyunlar, Freud'da böyle bir durum söz konusu değil. Duygularını yansıtabileceği dramatik oyunlar. Az önce bunu söylemiştik. Bilinç dışındakileri yansıtabileceği oyunlar. Cevabımız B seçeneği değerli öğretmenleri. Bakalım bakalım başka sorulara. <clears throat> Oyunların psikolojik gelişim üzerindeki etkisiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Oyun çocukların duygusal ifadelerini geliştirmeye yardımcı olur. Evet, doğru. Oyun problem çözme yeteneklerini arttırır. Evet, doğru. Oyun sadece eğlence amaçlıdır, gelişimsel bir yönü yoktur. Oyun sosyal becerilerin kazanılmasında rol oynar. Evet, doğru. Oyun sırasında çocuklar kendilerini ifade eder. Evet, doğru ancak. Oyun sadece eğlence amaçlı değildir. Evet, çoğunlukla eğlence amaçlıdır ancak gelişimsel bir yönü vardır. Oyunun gelişimsel bir yönü vardır değerli öğretmenleri.
Bakıyorum, sizin için güzel sorulara bakıyorum. Aşağıdaki oyun türlerinden hangisi çocukların motor becerilerini ve beceri gelişimini desteklemez? Koşma oyunları, yapboz oyunları, duygusal ifade oyunları, bağlama zıplama oyunları, sürüklenme tırmanma oyunları. Koşma oyunları kaba motor yani büyük motor beceriler. Yapboz oyunları ince motor ve bilişsel gelişim. Akılda tutma, hafıza gelişimi. Bağlama ve zıplama oyunları hem büyük motor hem ince motor. Sürüklenme ve tırmanma oyunları büyük motor destekler ancak duygusal ifade oyunları dil gelişimi ve duygusal gelişimi destekler değerli öğretmenlerim. Oyun, play kelimesinin tarihsel kökeniyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İngilizce kökenlidir ve iş yapmak anlamına gelir. Antik çağlardan beri aynı anlamda kullanılmaktadır. Eski Yunanca paizen fiilinden türenmiştir. Yunanca paizen kelimesiyle ilişkili olup anlamı eğlenmektir. Latince ludus kelimesinden gelir ve savaş anlamına sahiptir. Değil. İngilizce kökenli iş yapmak anlamına da gelmez. Antik çağlardan beri anlamı değişmiştir. Şimdi eski Yunanca paizen fiilinden türemiştir. Yunanca paizen bir isimdir. İsim. Eledim. Yunanca paizen kelimesiyle ilişkili olup anlamı eğlenmektir değerli öğretmenlerim. Belki oyun gelişiminin tarihçesiyle ilgili böyle bir soru karşınıza gelebilir değerli öğretmenlerim. Piaget'e göre çocuklar hangi yaşta taklit oyunlarına başlar? 10-12 yaş ele, 7-10 yaş ele, 2-4 ve 4-7 yaş ve 0-2 yaş var. 0-2 yaşı eleyebilirsin, 4-7 yaşta yani işlem öncesi dönem sembolik oyun vardır, eleyebilirsin. Taklit oyunlarına başlar. 2-4 yaşta döngüsel 3. 2 ve 2 ve 3. döngüsel tepkiler döneminde çocuklar taklit oyunlarına başlıyor Piaget'e göre değerli öğretmenlerim. Aşağıdaki kuramcılar arasında oyun çocukların bilişsel yapısını inşa etmesine imkan sağlar diyen kimdir? Piaget'dir. Vygotsky de buna benzer bir şey söylüyor ama değildir. Erikson'u eleyebilirsin, Freud'u eleyebilirsin. Cevap Piaget'dir. Bilişsel yapısını inşa etmesine imkan sağlar, var olan şemalarını pekiştirmesine imkan sağlar diyordu hatırlarsan öğretmeni. Piaget'e göre hangi yaş grubunda kurallı oyunlar en belirgindir? 0-2 yaş duyu motorda değil. 4-7 yaş değil. 2-7 yaş değil.
10-12 yaş değil, 7-10 yaş. Yani somut işlemlerde artık çocuklar kurallı oyunlara başlıyordu sevgili öğretmenlerim. Son sorumuzu çözelim. Vygotsky'nin yakınsak gelişim alanı kavramı hangisini en iyi açıklar? Çocukların kendi başlarına düzenleyebildikleri etkinliklerdir. Hayır. Yetişkinler veya daha yetenekli akranlar tarafından desteklenerek yapabildikleri etkinliklerdir. Cevabımız bu. Okulda öğrenilen beceriler değil, engelleyen etkinlik değil, yoğun fiziksel aktivite değil. Çocuk kendi başına bu kadar yapabiliyorsa yakınsak gelişim alanıyla yanında bir akran ya da yetişkin, daha yetenekli bir akran ya da yetişkin varsa bu kadar yapabilir. İşte biz buna yakınsak gelişim alanı diyoruz. Buna da kendi başına diyoruz değerli öğretmenlerim. Oyun gelişimi soru çözüm videolarımızı tamamlamış bulunmaktayız. Bir dahaki dersimizde okula uyum ve erken okur yazarlık dersinden devam edeceğiz. Anlattığımız yerleri güzelce özümseyin. Kalan soruları çözün. Ondan sonra bir sonraki soru çözüm videomuza geçebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.